Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Katil şu an orada. Arkadaşlar çok korkuyorum, bakalım. Orada mı katil? Şuradan aradan geçelim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Şöyle dans edelim. Lan! Aha öldü. Aha öldü. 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 Arkadaşlar diğer maçımız geliyor. Ben şurada kapatayım gelene kadar ya da kapatmayayım. Herhalde Cadılar Bayramı gelmiş. Şapa bak. Şöyle. Dokundum. Oha. Arkadaşlar maç gelene kadar ya da birazcık şurada durdurtayım, geliyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar maç başladı. Evet şöyle bir dakika. Şöyle yapayım. Arkadaşlar ekranım kastı. Şöyle. Arkadaşlar ben yeniden çıkıp herhalde gideceğim. De ama şurada kapatayım, geliyorum. Evet arkadaşlar yeniden girdik. Yeniden geldik. Şöyle. Burada da milletler sohbet ediyor ama ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Ne oluyor? Ha? Şöyle bak bak. Böyle yapayım. Hakan'ı troll. <laughs> Arkadaşlar gidelim şimdi. Abi yazı git. Keşke murder olsaydım ya. İnşallah murder olur. Yok değil. Bas bana. Gidiyorum. Şöyle. İşleniyor. Beni üfle. Değilmiş. Tamam. Git git değil. Yabancı mısınız? Benim emotum yok mu? Var. Yalancı, yalancı, yalancı. Yürüyüşe bak. Yürüyüş oldu mu? Ben olsam Aha, hayır. Değil ara.
Aha mücevher. Tekrar tekrar tekrar. Şş, şş, şş. Bana yap. Hadi. Mücevher. Mücevher. Fake attı. Arapça Arapça. Oh at play. Bro at. Aha. Tih ya. Allah katil. Ha katil sandım ben de. Kanka bas. Kanka dur dur kanka dur. At. Kardeşim anlamıyorum ya. İngilizcem yok. Çınar. Türkler de. Şerif. Seni öldüreceğim. Kestim. Aa! Oğlum ne yaptın ya? Grupa girelim. Grup. Grup var mı? Radyo. Disco, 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 disco. Var mı lan disco? Disco yok mu? Disco. En çok kişili olan. Kanki böyle. Herkes bankı seçti. Bank mı lan o? Bank herhalde. Lan bu şey değil mi? Oha! Bu değil mi? Değil. Dolandırı. Aa! Ne oluyor lan? Hile mi oldum ben? Buradan nasıl yürüyüş? Evet. Aha. Sen katilsin değil mi? Oğlum bu kız kim?
Nereye gidiyorsun? Beni de bekle. Herkes zengin ha. Nasıl parayla? Karaktere bak. Bu değil. Oo 100. Para kazanır. Aa televizyon TV izleyeceğim. TV. TV. Sandalye. Oturma şey yok mu ya? Sit yazsam. Olmuyor. Admin yok ki bunda. Be! Oğlum bu kim? Gel lan. Aha aha. Gel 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 gel. Ne yapıyor lan? Öldü. Öldü mü? Hey, iyi misin? Hey. Lan öldü. Hay anasının. Oğlum ne oldu hile? Hep bu kızın yüzünden çirkin. Kesika. E bunda niye elite? Oha 616 kere katil olmuş. Yuh. Kapı çalıyor. <laughs> Pet lan pet. Lan. Arkadaşlar şurada kapatıyorum, 2 dakika bekleyin, önemli. Arkadaşlar 2 dakika orada bir şey oldu. Kargo geldi arkadaşlar. Sabun kargosu arkadaşlar. Sabun geldi. Bıçak. Aa ben bu şeyim. Katilim lan. Oha. Siz şimdi bittiniz. Gel lan. Benim adım olmasa ya da böyle lan. Ana. Abi. Bak vallahi öldürecek. Aha. Yes. O mu? O mu şerifti? Aa! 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 Sen gel. Aha. Tuttum. Yes. Aa! Abi. Mi. Yeniyor valla.
Ah! Şerif nerede lan Şerif? At. At. Lan bozuldu. Abi yenemedim hiç kimseyi ya. Öyle amına. Arkadaşlar. Aa, yes. He. Arkadaşlar. Yeniyorum. Şu malları da yenelim. Aha. Yok musunuz lan? Neredesiniz oğlum? He. Arkadaşlar. Aga be, bayılmış yerde yatıyor. Oğlum bulamadım lan. Tüh ya, hepsi boşa kaçtı. Aha. Ya. Tüh ya, biraz daha olsaydı keşke. Arkadaşlar. Katili yendiği için ben kazandım herhalde. Arkadaşlar birazcık ses gelebilir.
Dengeli beslenme, egzersizinizi ihmal etmeme, uyku düzeninize dikkat etme.
Arkadaşlar burada kapatıp geliyorum. Yine katil oldu. Arkadaşlar şöyle gidelim. Aha.
Arkadaşlar kod. Arkadaşlar. Ya ben kazandım. <laughs> Yes. Arkadaşlar kazandım beni. Yes. 5 masumu yok ettim. 3 5 3500, bir dakika. Şöyle bunu. Yeah. <laughs> GG. Ben size derim, benimle uğraşmayın. Aha. Tih ya, masum oldum. Ben bittim herhalde. Ödeyecekler bana hesabını. Arkadaşlar. Ne diyor? Murder Mystery. Murder Mystery. Katil. Katil. Herhangi bir katil olabilir. Aa! Lan çocuk. Arkadaşlar kanka olduk. Kanka gel. Aha. Nerede o? Aha. Kanka gel. Gelsene. Of of of. Herhangi bir katil olabilir. Herhangi bir, herhangi. Aha aha. Aha, o değil mi? Abi benim korktum. Murder Mystery. Zeleak. Kazanan bin olacağım. <laughs> İçine girdim. Hiç kimse Hiç kimse görmüyor, görmüyor, görmüyor. Ya Allah. <coughs> Katili gören var mı? Ben trade yapayım. Bu çocuk oynamıyor ki. Hey. Bu oynuyor. Katil sana. Sese bak. Da da da. Katil yok ki, niye? İkinci şuraya tıklansın değil mi? Aa, bayıldı. Aa. Lan pantolonumuz aynı. Yay! Lan katil kazandı. Şerefi geldi. Oğlum küfür etme. Para yok mu para? Para para. Ücretsiz eşya kodları mı arıyorsun? Nikilis Rebex. Yasak gelir mi lan? Ne diyor? Aa, burası açılmış. Hacı oraya da açar mısın bize? Of. Buradan çıksaydı var ya. Tüh ya. Aha. Hadi katil. Ya. Kapıyı aç. Arkadaşlar şimdi birazdan uçacağım, bakın şimdi, bak bak nasıl uçuyorum bak. Oo, bakın nasıl uçtum. Aha. Kim geldi? Kanka neredesin? Kanka bir şey diyeceğim, bakalım anlayacak. Hey, nereye gidiyorsun? Ne demek? Ben katilim. Aa! Katil seni öldürecek bak. Bak katil yanında. Oğlum bir dur yerine. Tipine bakayım. Karakterin de ne kadar çirkin, hiç beğenmedim. Tipsiz. Aha! Kanka yapma! <laughs> La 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 la! Abi ya!
Seni ben yapacağın şeyi <sighs> öldüm ya. Kanka sen tam bir malsın ha. Sen de iyi bak şu. Gerizekalı bana sıktı mal. Arkadaşlar kusura bakmayın küfür ediyorum ama çok sinir etti beni. Allah'ım ya. Bak bir daha yapma ha. Şuna bak. Salak bana sıktı. Sıkmayı bilmiyorsun. Sen sıkma kardeşim. Sen şeref olma. Hey. Şş. Niye bana sıkıyor? Sen bana sıkarsın. Aa! Aa! <laughs> Bana niye sıkıyorsun kardeşim az önce? Şu gibi sıktın işte. Allah Allah. Lan ben bir şerif olayım var ya sizi bitireceğim ben. Şerifi kovalayacağım. Şerif öldüğü zaman olur. Bak bir daha bana sıkma ha. Tövbe. Aa. Ben niye yokum? Hah. Altıymış. Lan bak. Bu video sıkıcı geçti. Vallahi bu video sıkıcı geçti. Emote. <laughs> Şaka bombası. İnanırlar ki fişek kavanoz. Efektler. Efektler. Şuradan çıkalım. Çık. Bir de şunlara bakalım. Arkadaşlar bu son tur. Burada bitireceğiz. Son bu tur. Bunu oynayalım sizin için. Aa bak yukarısı değişmiş. Tam oturumluk. Otur lan. Abi emoji, emoji diyorum, emote, emote. İşte emoteyi nasıl alıyor böyle oturuyorlar yere. Değil mi? Emote. Gige. Tipe bak. Oğlum senin tipin nerede? 2 saatlik tipini alayım gözlükle.
Aha, internet gitti arkadaşlar. Tüh lan, niye gitti internet? Bakayım. İnternet gitmiş. Çıkıp tekrar girelim. Öyle. Kapı çalıyor oğlum. Her gün kapı çalıyor bizde ya.
Kim o?
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ya da burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Video beğenin. Görüşürüz. Bay bay.